Şundan asla şüpheniz olmasın. Şehit ailelerimizi, gazilerimizi rencide edecek hiçbir işin, hiçbir sözün, hiçbir icraatın yanında olmadık ve olmayacağız inşallah. Sayın Bilge Lider Devlet Bahçeli'nin el sıkmasıyla başlayan, Cumhurbaşkanımızın iç cephe sözüyle başlatılan bu sürecin adı Terörsüz Türkiye'dir. Mecliste bir komisyon kuruldu. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'dur. Bu komisyonun bir tek görevi vardır. Bu komisyonun bir tek amacı vardır. PKK'nın silahlarını teslim etmesi, kendini feshetmesi ve buna bağlı olarak sadece Türkiye'de değil, bölgede terörsüz bir bölgenin inşa edilmesidir. Asla propagandalara, asla tezviratlara kulak asmayınız. Cumhurbaşkanımızın olduğu yerde yanlış iş olmaz. Devlet Bahçeli'nin olduğu yerde asla ve kat'a yanlış iş olmaz. Hiçbir tereddüdünüz olmasın arkadaşlar. Dolayısıyla bu konuda bir takım beşinci kol faaliyeti yapıp milleti birbirine düşman etmek isteyenlere asla fırsat vermeyeceğiz. Bu süreçte bir al-ver süreci yoktur. Bu süreçte bir anayasa pazarlığı yoktur. Bu süreçte milletimizi mahcup edecek bir durum bulunmamaktadır. Bu süreç bir devlet projesidir. Bu süreç bir millet projesidir. Bu süreç Türkiye'yi küresel bir güç haline getirme ve paradigmayı değiştirme, Türkiye yüzyılını Türklerin, Kürtlerin, Arapların yüzyılı yapma projesidir. Onun dışındaki hiçbir propagandaya asla itibar etmeyiniz diyorum.